Ceylanpınar'ın köklü ve büyük ailelerinden Ökten ailesi, Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın girişimleriyle referandum öncesi AK Parti'ye katıldı.
Başkan Atilla'yı makamında ziyaret eden Ökten ailesinin ileri gelenleri hep birlikte güzel çalışmalara imza atacaklarını söyledi.
Biz de değerli başkanımız Menderes Atilla'yı ziyaret ederek kendisi de bizi kabul ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz inşallah önceden beri beraber çalıştığımız gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Başkan Atilla, Ökten ailesinin katılımından dolayı büyük memnuniyet duyduğunu belirterek referanduma daha güçlü bir şekilde gideceklerini söyledi.
Bugün Ceylanpınar'ımızın değerli ailelerinden Ökten ailesi, İmam abi, Hacı abi hepsi beraber bizi belediyeyi ziyaret ettiler, bizleri ziyaret ettiler. Bu ziyaretlerinden memnun kaldık. Allah onlardan razı olsun. Tabii ki olarak parti olarak da daha inşallah bundan sonra büyüyeceğiz, güçleneceğiz. Hep beraber, onlarla beraber önümüzdeki referandumda da Ökten ailesinin bize katılımıyla daha güçlü bir şekilde Ceylanpınar'da inşallah referandumda da kendimizi daha kanıtlamış olacağız. Ökten, Ökten ailesinin tüm fertlerine bu ziyaretlerinden, bize desteklerinden dolayı tüm fertlerine ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onlardan razı olsun diyor.
Allah da şahittir. Çok ağır tehdit almışımdır. Yine de bırakmadım seçimin sonuna kadar. Belki farkında oldunuz.
Ceylanpınar'ın köklü ailelerinden olan Ökten ailesi, Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın girişimleriyle yeni anayasa referandumu öncesi AK Parti'ye katıldı.
Gelmedik makamına, görüşmedik.
Ceylanpınar Belediye Başkanı Atilla'yı makamında ziyaret eden Ökten ailesi AK Parti'ye geçme kararı aldı.
Anlaşmaya da çalıştık, başkanımla çalıştık, beraber.
Başkan Atilla, Ökten ailesinin katılımından dolayı büyük memnuniyet duyduğunu belirterek referanduma daha güçlü bir şekilde gideceklerini söyledi.
Bugün Ceylanpınar'ımızın değerli ailelerinden Ökten ailesi, İmam abi, Hacı abi hepsi beraber bizi belediyeyi ziyaret ettiler, bizleri ziyaret ettiler. Tabii ki olarak parti olarak da daha inşallah bundan sonra büyüyeceğiz, güçleneceğiz. Hep beraber, onlarla beraber önümüzdeki referandumda da Ökten ailesinin bize katılımıyla daha güçlü bir şekilde Ceylanpınar'da inşallah referandumda da kendimizi daha kanıtlamış olacağız. Ökten, Ökten ailesinin tüm fertlerine bu ziyaretlerinden, bize desteklerinden dolayı tüm fertlerine ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Ökten ailesi ise bu birlikteliğin devam edeceğini söyledi.
Biz de değerli başkanımız Menderes Atilla'yı ziyaret ederek kendisi de bizi kabul ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz inşallah önceden beri beraber çalıştığımız gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ceylanpınar'ın köklü ve büyük ailelerinden Ökten ailesi, Belediye Başkanı Menderes Atilla'nın yoğun ilgi ve alakası neticesinde büyük referandum öncesi AK Parti'ye destek vereceklerini açıkladılar.
Söylemişti. Yani biz
Başkan Atilla'yı makamında ziyaret eden Ökten ailesinin ileri gelenleri hep birlikte güzel çalışmalara imza atacaklarını belirttiler. Başkan Atilla, Ökten ailesinin katılımından dolayı büyük memnuniyet duyduğunu belirterek referandumda daha güçlü bir şekilde gideceklerini söyledi. Ökten ailesi gücümüze güç katmıştır diyen Başkan Atilla şunları söyledi.
Bugün Ceylanpınar'ımızın değerli ailelerinden Ökten ailesi, İmam abi, Hacı abi hepsi beraber bizi belediyeyi ziyaret ettiler, bizleri ziyaret ettiler. Bu ziyaretlerinden memnun kaldık. Allah onlardan razı olsun. E, tabii ki olarak e, parti olarak da daha inşallah bundan sonra büyüyeceğiz, güçleneceğiz. Hep beraber onlarla beraber önümüzdeki referandumda da e, Ökten ailesinin e, bize katılımıyla daha güçlü bir şekilde Ceylanpınar'da inşallah referandumda da e, kendimizi e, daha kanıtlamış olacağız. Ökten, Ökten ailesinin e, tüm fertlerine bu ziyaretlerinden, bize desteklerinden dolayı tüm fertlerine ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah onlardan razı olsun diyor.
Biz de değerli başkanımız Menderes Atilla'yı ziyaret ederek kendisi de bizi kabul ettiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz inşallah önceden beri beraber çalıştığımız gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çalıştık fakat zaman zaman bir sıkıntılar oldu.